Oy yavrum Zümrüdüm.
Ya sen niye geliyorsun hala benim peşimden?
Kurbanım ne olur bak ben sizin iyiliğiniz için yaptım ne yaptıysam.
Bıktım senin yalanlarından. Aynı şeyleri söyleyip duruyorsun. Sen benim için hiçbir şey yapmadın. Sen kendin için yaptın. Zaten bu hayatta sen her şeyi kendin için yaptın. Gerektiğinde de bizi ateşe attın.
Oy Allah korusun yavrum hiç öyle şey olur mu kız? Vallahi bak ben senin bir saçının teline bile zarar gelsin istemem yavrum.
Anne.
Ben nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Bak bana bak. Gözümün içine bak. Doğruyu söyle.
Ne kızım ya?
İlacı ben verdim demek için mi zorladılar seni? Gerçeği söyleyemiyor musun?
Ben Abbas'la birlikte zamanında bir iyilik yapmak istedim. Zümrüt Serhat'ın nikahını hatırlamasın diye ona gizlice bir ilaç verdik.
Siz benim kızıma ilaç mı içirdiniz?
Zümrüt'ün nikahı hatırlaması herkes için çok zararlı olacaktı. İlaç meselesi ortaya çıkarsa kızının bulandırdığı suda fırtına kopar. Serhat'ın gözü döner, amca katili olur, oğlum mezara, Serhat da hapse girer.
Benim kızımın canına kıydınız kız. Az kalsın ölüyordu kız.
Ya Ülfet Hanım ya, bir dinle.
Kötülüğünüzde boğulun inşallah, böyle yapış yapış olun siz.
Eğer demir kanlardan birinin kılına zarar gelirse sana da kızlarına da gün yüzü göstermem bilesin.
Zümrüdümü de söyleyeceğim, Serhat'ıma da söyleyeceğim, her şeyi de söyleyeceğim bildiğim.
Meliha'yı da Demirkanlı yapmak istiyordun. Bu işler durulsun. Senin kızın Meliha'yı oğlum Latife alacağım.
Benim evlatlarımın canına kastedenlere benim itimadım kalmaz canım.
Bana bak. Unuttun galiba benim adım Azimet Demirkan. Eğer oğlumun kılına zarar gelirse yarım kalan işi ben tamamlarım.
Yılan gibi tıslayıp durma, şuna bak.
Bu defa sadece Zümrüt'ün yasını da tutmazsın. Senin o gelecek garantisi gördüğün Meliha da yanına gider. İlaçları ben değiştirdim diyeceksin. Yoksa ömrünün geri kalanını kızlarının mezarı başında ağıt yakarak geçirirsin Ülfet Hanım.
Ay, yok, yok kızım, kimse zorlamadı. Benim bu aptal kafam, aptal kafam, aptal kafam, aptal aman, aptal kafam.
Ben kime ne söylüyorum ya? Ben ne söylüyorum ya? Ben hala senin bir kalbin varmış gibi düşünüyorum.
<laughs> Kızım vallahi ben size hiç zarar gelsin ister miyim? Ben hep Serhat'la mutlu ol istiyorum. Zarar gelmesini istiyorum çocuklarıma.
Sus, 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 sus. Daha fazla sana tahammül edemiyorum ben. Sus artık.
Allah kızım, Allah Allah. Ben bu kuyudan nasıl çıkacağım ya?
Dehan karşısında bir kere daha şapka çıkardım ana. Ülfet'e bu ilaç meselesini yapıştırdın ya ana. Tam senlik bir hamleydi.
Öyle de bu işin sonu kötü Abbas. O yüzden eşeğimi sağlam kazığa bağlayayım dedim.
Ana, sen gerçek bir kraliçesin. Baş tacısın.
Başımız çok ağrıyacak Abbas. Serhat'ı ikna etmek zor olacak bilesin.
Mağaraya geldiğinde gözlerini görseydin. Yumruk ne ki?
Yani bu bitmedi. Bu kara bulutlar üstümüzden gitmedi ya. Gitmedi.
Merak etme ana, ben de boş durmadım. Atlatacağız bütün bunları kazasız belasız.
Kazanmasaydım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.